Préndelo, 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 así que préndelo, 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 así que préndelo, préndelo, así que préndelo, préndelo, así que así que así que préndelo, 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 así que. Así que préndelo, así.
Evet. Öncelikle hepinize selamun aleyküm dostlar. Benim adım namıyla şanıyla bilinen Yeminsiz. Bugün Sativa'ydı galiba. Okey, bana tagla VS'miz vardı. Gittim. Başladığımızda Ego makine bana mute attı. Yani hatta direkt bir dakika. Evet, yetkimi de almışlar. Amına koyduğumun çocukları. Arkadaşlar yetme yetim tagı, yani Sativa tagının amına koyayım ben buradan. Sativa tagının anasını götünden sikeyim arkadaşlar. Devin niki de benimdir. Tanrı, kendini tanrı san orospu çocuğu. Katiyen niki de benimdir arkadaşlar. İsteyene de salıyorum niki. Amına koyduğumun çocukları. Aga bak şimdi onların pilavlısında bir de onlara ben prim verecektim arkadaşlar. Ama götü titrek orospu çocukları, amına koyduğumun evlatları. Korkak it oğlu itler başlayamadılar benimle. Buradan en sevdiğim ilk kardeşim, Yeminsiz kardeşim, Eagle kardeşim en özelinden en güzelinden for veriyorum. Seyf Mateus kardeşime de buradan en güzelinden en özelinden for veriyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun, göte mukayyet olun.